Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kısır yapacağız ve çok lezzetli bir kısırımız olacak. Hemen başlayalım. Bir çay bardağı köftelik bulgur ekliyorum. Bir çay bardağı da esmer köftelik bulgur ekliyorum. Çok lezzetli oluyor. 1,5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Üzerini streçleyip 10 dakika dinlendirelim. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Kızan yağımıza ince doğranmış bir soğanımızı ekliyoruz. 2 yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Malzemeleri bütün hepsinin derecelerini açıklamada yazacağım zaten. Pul biber, karabiber, kimyon, yeni bahar, kırmızı toz biber, tuzdan oluşuyor. Bütün baharatlarını da ekledikten sonra bir kere çevirdikten sonra kapatıyoruz altını. Evet, dinlendirdiğimiz bulgurumuzun üstünü açalım. İlk önce karıştıralım. İyice çözelim. Hazırlamış olduğumuz ve kavurduğumuz soğan ve salçalı sosumuzu ekleyelim baharatlarıyla. İyice karıştıralım canlar. İyice birbiriyle özleş ve yeşilliklerini ekleyelim. Kıvırcık yeşil soğan maydanozdan yararlanıyorum. İyice karıştıralım. Yarım limon ve nar ekşisi. Çok az bir zeytinyağı ekleyeceğim. Böyle 3 yemek kaşığı kadar. Tekrardan karıştırıyoruz.
Evet, sunumumuzu da hazırladık. Çok da güzel oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.